Tamam.
KardukhPost ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Erem Kansoy gazeteci arkadaşımızla beraber ilk defa bir canlı yayın yapıyoruz bu kanaldan. Şimdiden e, kanalımıza abone olmayı unutmamanızı diliyoruz değerli izleyenler. Önemli bir konuyla beraberiz Erem'le. Bugün önemli bir gündemle uyandık. Önemli, sarsıcı bir gündemle uyandık. Çünkü e, İsrail İran'ı vurdu. E, bu vurması aslında birkaç hafta önceden ayak sesleri gelmişti. Birçok açıklama yapılmıştı Trump'tan, yine Netanyahu kanadından, İsrail'den açıklamalar geliyordu. Ee, çok ciddiye alınmayan, almayan kesimler de vardı aslında. Böyle bir saldırının doğrudan İran'a olmayacağı yönünde e, açıklamalar da vardı. Ancak e, bizim beklediğimiz bir şeydi. Biz daha önce seninle de konuşuyorduk. Sen de e, yine böyle bir saldırının olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyordun. Çünkü e, İran'ın ayakları, kanatları olarak değerlendirilen işte Yemen'deki Husiler ya da Gazze'deki e, Hamas militanları ya da Lübnan'daki Hizbullah örgütü, Suriye'deki diğer e, Hizbullah kanadındaki İran milisleri e, aslında bir şekilde bertaraf edilmişti ve artık e, yavaş yavaş ayak sesleri İran'a doğru gidiyordu. Bu beklenen bir şeydi. Ancak e, üst düzey komutanlar hedef alındı. Yani doğrudan e, komutanlar, işte Genel e, Kurmay Başkanı, diğer taraftan e, Devrimci Muhafızlar Genel Komutanı gibi önemli isimler hedef alınarak vuruldu, öldürüldüğü bilgisi paylaşıldı. Yine diğer taraftan Ali Hamaney'in e, müşaviri de e, hedef alınan isimlerden bir tanesi olarak açıklanacak. E, henüz tam net bir bilgi de yok. İran kanadından açıklanan isimler henüz e, tam olarak net değil. O yüzden isim olarak tam olarak veremiyoruz. İsrail'in açıkladığı isimler var. Bunlar üzerinden gidiyoruz şimdiden. E, sana şunu sormak istiyorum Erem. Yani önemli bir e, gündem bu. Çünkü Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Orta Doğu'yu da yakından ilgilendiriyor. Dünyayı da yakından ilgilendiriyor. Yani İran'dan yapılan açıklamalarda İsrail'in böyle bir saldırı karşısında A B D'den destek aldığını ve İran'ın A B D'yi de hedef alacağı söyleniyor. Ancak A B D'nin üsleri Türkiye'de de var, Irak'ta da var, Suriye'de de var, Ürdün'de de var, Arabistan'da da var. Yani bütün bu yerleri vurabilecek kapasiteye sahip mi İran? Bir. İkincisi e, İsrail'e karşı bir saldırı kapasitesi var mı? İsrail'e doğrudan karşısına alacak ya da A B D'yi karşısına alacak bir e, kapasitesi var mı? Çünkü Trump e, eğer İran nükleer kapasite anlaşması sırasında anlaşmadan çekilirse ya da e, vakit vermezse, vakti e, ertelerse e, İsrail'in yanında olacaklarının mesajını verdi e, Trump. E, yani bu İran'ın aslında önünün kapalı olduğunu da gösteriyor. İran bu saatten sonra ne yapabilir, nereye saldırabilir ya da saldırma imkanı var mı? İran'da neler olabileceğini ben sana sormak istiyorum.
Teşekkürler Yunus. Ee, aslında öncelikle KardukhPost'u selamlayarak başlamak istiyorum. Çok önemli bir girişim, çok değerli bir çalışma ve E, umarız e, hem bizi dinleyenler de paylaşarak ve yayına destek olarak e, bir şekilde bu önemli çalışmaya destek olurlar. Evet, İran, e, Sur, e, özellikle İran ve İsrail gündemiyle e, sabah dünya çalkalanmaya başladı. Fakat e, şunun altını çizmek gerekiyor. Özellikle bu noktadaki e, en önemli soru, İran buna nasıl bir cevap verir? Cevap verir mi, vermez mi? Bu savaş derinleşir mi, derinleşmez mi? E, fakat en başta e, belirttiğimiz gibi özellikle Orta Doğu'nun yeniden dizaynı konusunda çok ciddi adımlar atılıyor bugün ve başta Amerika, İngiltere, İsrail olmak üzere Orta Doğu'daki devletlerin e, içerisinde bu yeniden dizayn, bu Orta Doğu'nun bu yeniden tasarımı çerçevesinde e, çok ciddi adımlar atıyorlar. Bu adımları ise e, barış, özgürlük, demokrasiler, görüşmeler, müzakere masaları yerine, bu şekilde yapmak yerine <clears throat> insan canından, kandan beslenen, savaşlardan beslenen ve savaşları derinleştiren politikalarla bunu yapıyorlar. Bir bakıyorsunuz işte Suriye'de rejim on on iki gün içerisinde devriliyor. E, yerine e, bir tane e, insan düşmanı bir e, DAEŞ'li geliyor. Adına geçici hükümet deniyor. E, işte başına ödül konulmuş bir isim. E, tüm devlet insanlarıyla el sıkışıyor ve e, buna kimse ses çıkarmıyor. Bu iki yüzlü bir politika. E, İsrail günlerdir, aylardır e, altmış binin üzerinde e, insanı katletti Filistin'de, çoluk çocuk, kadın, yaşlı demeden e, okulları bombaladı, hastaneleri bombaladı. Bombalayamadıklarını ise e, açlıkla katletmeye çalıştı. Halen de bu politikasını devam ettiriyor. İsrail'e karşıt bir ses var mı? Devletler düzeyinde hayır, halen İsrail'in bu insanlık dışı saldırılarına e, halen bir tepki yok. Bir tepki söz konusu değil. E, elbette bu iki yüzlü politikalar, ortak çıkar politikaları, başta Amerika, İngiltere ve İsrail olmak üzere İsrail'le Orta Doğu'nun yeniden dizaynı çerçevesinde biçilmiş bir rol söz konusu. Bu rol ise e, işte Orta Doğu'nun o yeniden tasarımında Türkiye'den çalınmış, alınmış bir rol aslında. Çünkü Türk devleti sadece yıllarca Kürt düşmanlığı üzerinden Kürt halkına e, saldırarak bir politika geliştirmeye çalıştı ve bu tutmadı. Bunu bozan da zaten Önder Apo ve evrenselleşen fikriyatı e, söz konusu oldu. Buna da geleceğiz ama İsrail meselesine baktığımızda bu yayılmacı kandan beslenen, savaştan beslenen bu politikaların e, hiçbir şekilde e, ileriye dönük olmadığı açıkça ortadadır. Çünkü bugün e, İran'ın İsrail'e karşı bir cevap verme e, ihtimalinin e, oldukça düşük olduğunu düşünüyoruz. E, daha dün dahi e, gerek Kürt basında olsun gerek ana akım basında olsun e, İsrail'in İran'a saldırmayacağını vurgulayan, düşündüğünü söyleyen e, birçok gazeteci arkadaşımız oldu ama Orta Doğu'dan bahsediyoruz. Orta Doğu'nun yeniden tasarlandığı bir süreçten bahsediyoruz ve yarın sabah neye uyanacağımızı bilemediğimiz, kestiremediğimiz bir süreçten geçiyoruz. E, fakat özellikle üzerinde durmamız gereken konu İsrail'e verilen bu rol ve İsrail'in şu anda vahşice, insanlık dışı şekilde yürüttüğü e, bir savaş ve agresif e, bir dış politikası söz konusu. Dolayısıyla e, işte bu noktada e, İran e, İran devleti kendini nasıl savunur? İsrail bu saldırıyı düzenlerken kendini e, ve halkını savunma adı altında <coughs> bu saldırıyı düzenledi. Bunu aynı şekilde devam ettirir mi? E, dünya siyasetinde, uluslararası platformda bu ne kadar karşılık görür? Elbette önümüzdeki günlerde göreceğiz ama e, sivil halkın bombalanması, e, çocukların katledilmesi e, ahlaksız bir savaştır, çirkin bir savaştır, savaş suçudur ve İsrail bu savaş suçunu hem Filistin'de hem de bugün İran'da da e, işlemeye devam etti. E, bir diğer taraftan da e, üzerinde durduğum gibi önümüzdeki süreçte e, işte İsrail'e biçilen, Amerika ve İngiltere tarafından İsrail'e biçilen bu rol e, daha da netleşecek, daha da gözler önüne serilecek ve dileriz ki aslında bu katliamlar, bu saldırılar, e, bu insanlık dışı uygulamalar e, derhal son bulur. İsrail'in artık e, daha fazla müzakerelerle, görüşmelerle e, çözüme ulaşması, daha barışçıl yöntemlerle, daha insancıl yöntemlerle e, Orta Doğu'da bu üstlendiği rolü, bu üstlendiği sorumluluğu yerine getirmesi e, konusunda e, artık uluslararası kamuoyu çok ciddi baskı uygulamalı İsrail'e diye düşünüyorum.
Erem, aslında e, iyi bir değerlendirme yaptın. Ancak şunu da sormak istiyorum sana. E, bir İngiltere gerçekliği var. Yani geçtiğimiz günlerde e, biliyorsun A B D dış, e, A B D'nin e, Türkiye temsilcisi bir açıklama yaptı. Sykes-Picot'ın artık olmayacağını söyledi. Bu şekilde bir politikanın olmayacağını söyledi. Ancak bu politikanın mimarı ve ana aktörü İngiltere'ydi. İngiltere sessiz bir şekilde ilerliyor. Ancak e, sen İngiltere'yi çok daha iyi bilen, takip eden bir gazetecisin. İngiltere'de de uzun süre yaşadın. Oradaki birçok siyasetçiyle de bağın var, iletişimin var, ilişkilerin var. Ancak e, bu son süreçte, Orta Doğu'daki savaş sürecinde İngiltere çok e, temkinli açıklamalar yapıyor. Sessiz e, bir e, politika izliyor. Bu bir politika mıdır yoksa aslında işin e, ana gövdesinde, işin başında aslında yine İngiltere mi var? Ben bunu sormak istiyorum sana.
Özellikle Orta Doğu'daki savaşların kökeninde hem İngiliz hem Amerikan zihniyetinin olduğunu açıkça söylememiz gerekiyor. İngiltere'nin işte o güneşi batmayan devlet zihniyeti e, aslında o güneşin doğduğu hemen hemen her ülkede e, savaş ve kan e, ve işgalci pozisyonunda olduğunu açık ve net bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Özellikle İngiltere kendi askerini, kendi e, sistemini götüremediği yerlere ise Birleşmiş Milletler üzerinden e, oluşturduğu kliklerle e, gidip e, orada e, o ülkedeki insanlara aslında savaşı ve kanı, gözyaşını götürüyor. Bunun en büyük örneklerinden biri de yine e, Kıbrıs. Kaldı ki Kıbrıs halen bir İngiliz işgali altında e, ve çok büyük sorunlara gebe bir coğrafya Orta Doğu'da. E, bir bakıyorsunuz ki işte e, Suriye'de rejim devriliyor, e, ardından e, Irak'ta başka bir şeyler oluyor. E, yine Kürt halkının görmüş olduğu zulmün karşısında e, Türk devleti tarafından e, sürekli kimyasallarla bombalanıyor, sürekli e, bir katliam söz konusu. Bu e, kimyasalların füze bataryaları nerede üretiliyor? İşte İngiltere, İngiltere Türkiye'nin en büyük silah tedarikçisi e, oluyor e, halen da öyle. Dolayısıyla İngiliz devletinin o ayrıştırıcı, bölücü, böl ve yönet politikası, e, o savaştan beslenen politikası Orta Doğu'da bugün çok büyük krizlere, çok ciddi sorunlara neden oluyor. E, bu iki yüzlü politikasını da İngiltere'nin somut bir şekilde ortaya koymak için şu örneği vermek istiyorum. E, hani bir deyim vardır, İngiliz'in politikaları pistir, güvenilmezdir diye. Örneğin şu anki Dışişleri Bakanı David Lammy, David Lammy E, Kuzey, <clears throat> Kuzey Londra'da bulunan, Haringey bölgesinde bulunan Kürt Toplum Merkezi'nde seçilmeden önce, görev süresi başlamadan önce hemen hemen her gün oraya e, gelip bizlerle çay içen, sohbet eden, e, oy dilenen, oy yalvaran, hatta Kürt Halk Meclisi yetkilileriyle Kuzey Londra'da kapı kapı dolaşıp e, kendine oy isteyen e, bir şahsiyetti. Göreve geldiği günden bu yana e, hem e, Kürt halkı ciddi saldırılarla karşılaştı, hem de Filistin halkı altmış bin canını verdi e, ahlaksızca yürütülen bir savaşta ve işte bu David Lammy ki e, seçilmeden önce yine Filistin halkının eylemlerini Londra Trafalgar'da hemen hemen her hafta sonu Filistinlilerin eylemlerine gidip orada sahneden konuşmalar yapan, yine oy dilenen ve dayanışma belirten bir şahsiyetti. Bugün bir bakıyorsunuz ki e, bırakın e, Kürt halkının, Filistin halkının yüzleştiği e, soykırım ve katliamları dile getirmeyi, aksine İsrail'i destekleyici açıklamalar yapıyor. İşte İngiliz politikasının, İngiltere'nin e, dış politikasının ete kemiğe bürünmüş hali David Lammy'yi size örnek verdim ki somutlaşsın. E, İngiliz devleti maalesef e, birçok ülkede, birçok e, halkın arasında o bölüştürücü, o fikir ayrıştırıcı e, rolünü oynamaya devam ediyor ve e, böl ve yönet mantığıyla, sömürgeci zihniyetle e, insanların canına, malına e, göz dikerek ve vahşice katliamlara neden olarak e, bu politikalarını halen devam ettiriyor ve e, işte bir bakıyorsunuz ki daha önceleri İngiltere'de defalarca tanık olduğumuz bir durum. Ee, örneğin bir milletvekili herhangi bir trafik cezasından veya en küçük bir yolsuzluğunun ortaya çıkmasıyla anında e, istifa ediyordu. Bu takdir edilen bir davranıştı. Demokratik bir sistemde böyle olması gerekiyordu. Fakat daha bundan birkaç hafta önce e, Keir Starmer, İngiliz Başbakanı, e, bir e, e, bir uyuşturucu partisinde görüntüleri ortaya çıkıyor. Yetmiyor. E, işte ücret karşılığında zina ettiği bir erkeğin e, fotoğrafları ortaya çıkıyor. Yani ahlaksız, terbiyesiz, çirkinleşmiş bir kişi tarafından e, İngiltere bugün yönetilirken e, bu kişi halen istifa etmiyor. Halen Türkiye'ye silah satıyor. Halen Pakistan'la, e, Hindistan'la e, arasında sorunlar çıkartıyor. E, İsrail'le iş tutuyor. E, kimyasal silahlar üretiyor. E, NATO'nun envanterine silah sokmaya çalışıyor.
E, Brexit sonrasında ise baktığımızda Avrupa Birliği'nden çıkmasının ardından İngiltere daha da vahşileşmiş durumda. İngiltere'nin içinde şu anda Britanya'da çok ciddi bir ırkçılık yükselmiş durumda. E, bunun sebebine bakıyoruz. İşte İngiliz İşçi Partisi şu anda e, hükümette. İngiliz İşçi Partisi İngiliz İşçi Sendikalarının desteğiyle e, kurulmuş ve ayakta olan e, bir parti. Başa da yine İngiliz işçilerinin oylarıyla gelmiş bir parti. E, ama bugün işte sıfır saat kontrattan tutun da işçi haklarının yerle bir edilmesine varan politikalar, iç politikalarla ve yine İsrail lobiciliğiyle, mesela örneğin Londra Belediye Başkanı İşçi Partili Sadık Khan e, ve İsrail lobisi sayesinde belediye başkanı oldu. Şu anda da e, İsrailli firmalara adeta Londra'nın içindeki e, birçok devlet düzeyindeki e, yönetimi peşkeş çekiyor. Özelleştirme politikalarıyla e, kendi cebini düşünen ve İsrail politikalarını düşünen, ona hizmet eden bir işçi partili liderden bahsediyoruz. Yani İngiltere'deki hem iç politika, iç siyaset çirkinleşmiş, ahlaksızlaşmış düzeyde. O içerideki o ahlaksızlık, o terbiyesizlik e, artık dış politikalara da yansıdı ve eskiden işte İngiltere daha sessiz ve derinden bu e, ayrıştırmacılığı, bu savaş tamtamcılığını e, yapan İngiltere artık ulu orta utanmadan, arlanmadan, sıkılmadan, darlanmadan ahlaksızca e, bir savaşı Orta Doğu'ya e, taşımaya çalışıyor. Bunun için elinden geleni yapıyor. Elbette işte Önder Apo da bunun e, farkında, yüksek bilincinde ve Orta Doğu'da tüm dünyaya yansıyacak bir barışı sağlamak için e, o fikriyatıyla e, artık dünyada bilinen bir isim oldu. Elbet bunu daha sonra belki farklı programlarımızda değerlendiririz ama e, işte bahsettiğimiz gibi e, demokratik yaklaşımlar, müzakere masaları, barış görüşmeleri yerine e, bu sorunları bu yöntemle çözmek yerine İsrail'in yaptığı gibi savaştan, kandan, insan canından e, suçsuz, günahsız küçük çocukların yaşamları parçalanmış bedenleri üzerinden e, bir Amerika, İngiltere, İsrail üçgenine sıkışmış bir katliamcı politikayı bugün e, Orta Doğu'da görüyoruz. Dileriz, umarız ki bu katliamlar, bu savaş, bu kan ve gözyaşı en erken zamanda son bulur ve işte İsrail gibi devletler de e, artık daha demokratik yöntemlere başvurur.
Erem, çok teşekkür ederim. Hem aktardıkların hem değerlendirmeler için, özellikle İngiltere'de bahsettiğin zaman bir anıdan da bahsettin, Lammy üzerinden, İngiltere Dışişleri Bakanı'ndan bahsettiğin zaman anından da bahsettin. E, elbette orada birçok politikacıyla daha önce de görüşmeler gerçekleştirdin. Oradaki siyaseti daha iyi biliyorsun. Yine Orta Doğu'daki yaşanan gelişmelerin ardında İngiltere'nin de olduğunu, sessiz durmalarının herhangi bir özelliği olmadığını, aslında yine bu A B D ile beraber, e, İsrail'le beraber Orta Doğu'daki yaşanan gelişmelerin ana faktörlerinden, ana aktörlerinden biri olduğunu belirttin. Ee, bizler de elbette takip edeceğiz yine. Neler olacağını göreceğiz. Senin de dediğin gibi Orta Doğu'da her şey olabiliyor yani. Bir sabah uyandığımızda savaş da olabiliyor, bir sabah uyandığımızda barış da olabiliyor. Elbette bizler de takipçisi olacağız gazeteciler olarak. Ee, KardukhPost'a katıldığın için çok teşekkür ederiz. İzleyiciler umarım beğenmişlerdir. Beğendilerse beğenmelerini, yayını beğenmelerini ve abone olmalarını da e, tekrardan diliyoruz. E, tekrardan teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Yunus, ben teşekkür ederim. KardukhPost'ta da yayın hayatında başarılar dilerim. E, tüm bizi izleyenlerin KardukhPost'a e, desteğini e, talep ediyoruz. Özellikle istiyoruz. Özgür basın çalışanları, Kürt basın çalışanları olarak e, gerçeği yansıtmaya, gerçeği konuşmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.
Çok teşekkürler.